Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökeceğim, ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Aa, çok fazla duman var. <laughs> Oh, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse on iki yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Aa, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve... Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Oh Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar, yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor.
Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir. Ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum. Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Ee, bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şişe yağ. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane, yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim. Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Hayır, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Hmm, sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Hmm, ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet.
Yaşasın, biliyordum zaten. Çak bakalım. Gloria uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane ne yapıyorsun kız? Ne, neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım. Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı. Ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Gloria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hmm, hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Hmm, ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basitti. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller. Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor.
Ve en önemli şey salyangozlar. Ne salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama. Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum. Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım. Pekala, her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Hmm, bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı. Dur, tatlılarla geçemezsin. Pekala, ne yapacağız? Bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ah, geçebilir miyim? Tabii ki. Aa, merhaba, ben doktora gidiyorum. Tabii tabii, içeri girin, sorun değil. Vay be, sanırım bir şey buldum. Tüm bu tatlıları alıp sırt çantasına koyup peruk takacağım. Tamam, ben artık harika bir sarışınım. Çantamı saklayacağım. İşte şimdi benim de karnım var. Dudaklarımı boyayacağım. Tamam, hastayla tanışın. Aa, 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 yeni misiniz? Bakayım. O, rahatsız etmenize gerek yok. Tabii, geçin lütfen. Hamile kadınlar güzeldir. Şeker yasak. Bu ne? Hadi bunu poşete koy. Ya of, geçiremedim. Bu ne tatlıcılar sizi. Aa, orada ne oldu? Ne aldın? Aa, korkunç. Doktor, ölüyorum. Hemen ameliyathaneye götürün. Umarım ona yardım edecek zamanları olur. Aa, Bob, arkadaşım sorun ne? Hayır, sensiz ne yaparım? Sana ihtiyacım var.
Aa, oh, seni andırdım, kandırdım, şaka işte bu. Sana bir sürü tatlı getirdim. Bak şimdi hepimiz bir şeyler yiyeceğiz. Burada marshmallow, M and M's var. Aa, bana da verin. Hop, sadece tatlı istemiştim. Şimdi hemşire kıyafetinde tatlı geçireceğim. Yani hala burada mısınız? Ben, ben bir hemşireyim ve vardiyanız bitti. Buradan gidebilirsiniz. Aa, tamamdır, iyidir. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum ama neyse. Heh, işte tatlılar geliyor. Kimse yok, harika. İşte kutu, buyurun. Vay canına. Ha, bu senin için. Bu benim. Bob, baksana, merhaba. <laughs> Evet merhaba. Ne sürpriz ama. Sana teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğiz. Hey, bana da verin lütfen, bir şeker verin. Ha, aynen merhaba. Tamam, tadına bakalım. Aa, hayır. Ne? Doktor mu? Sana göstereceğim şimdi. Yasak dediğim şeker. Ama sen şimdi görürsün sen. Aa, bunu bana ver ve bunsuz geç. Tamam, daha iyi. Sen de, sen de ver her şeyi. Aa, ben bir şeyler buldum. Harika, elimi alıp böyle içine Skittles sokacağım. Ve şimdi bu benim elimmiş gibi davranacağım. İşte böyle. Tamamen fark edilmez. Kesinlikle işe yaramalı. Hadi gidelim. Ah, kolum ne kadar ağrıyor. Ah, zavallı şey, bir bakayım. Ah, elim. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Koş koş koş. Aa, elim. Senin neyin var Bob? Ne oldu? Ay, aa, pardon, özür dilerim. Ha, yani size bir şey getirdim. Baksanıza. Bonibon. Benim elim Skittles için bir bardak oldu. Al sen de al bakalım. Tatlılara bayılırım. Sonunda tatlı bir şey. Hayır, şekerle geçemezsin. Hadi geç buradan. Oh, hayır, ne yapacağım? Doktor önlüğünü giyeceğim ve böyle geçeceğim. Tamam, artık hazırım ve doktorum. Kravatımı da taktık. Şimdi kesinlikle istediğim her şeyi taşıyabilirim. Her ihtimale karşı bıyık yapıştıracağım. Hadi bakalım. Aa doktor, ay nasıl ya, iyi geldiniz. Başım çok ağrıyor, yardım edin. Oo, size nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ateşin yok, her şey yolunda. Ya hayır, başım çok ağrıyor. Bana bir hap verin, bir ilaç verin. Hmm, ya ne yapacağım şimdi? Evet evet tabii, şimdi size bir şeyler vereceğim pekala. İşte bu güzel hap. Lütfen baş ağrısı dermanı alın, kullanın. Bu ne böyle? Bu tatlı ilaç falan değil. Ne garip bir şeysiniz siz. Ne yapacağım? Ben doktorum, gerçek doktorum. He, aynen.
Şimdi geçireceğiz. Harika olacak. Hey, sorun ne? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, kontrol edeceğim. Pekala, sorun ne? Oo, işte bir doktora ihtiyacım var. Pekala, geçin. Of, geçti. Bu garip bir hasta. Bu ne iz bırakıyor? Dur bakalım, geri dön. Ne oluyor? Bence sende tatlı var. İşte bu, biliyordum. Oo, beni yakaladı. Lütfen götür beni. Tamam, burada yine hasta var. Bu ne böyle? Geç. Bir kutu tatlı var ya. İşte geldim ben güzel çiçek. Sana bu gülü veriyorum. Aa, <laughs> bu ne mucize böyle? Tamam, çok tatlı. Oo, ben de gideyim sessizce. Aa, ne? Siz dinliyorum. Şuna bak, gördün mü? Sana kaç tane tatlı getirdim. Vay be, harika bir şey. Teşekkürler dostum. Aa, bu ne böyle? Mucize. Güzel şapkam var. Trix aşkım. Hadi çok komik dans ediyor, baksana.